Ben Kadir. Ee, tam ofisten çıkıyordum ki hatta biri var dediler. Geri geldim, mikrofon başındayım. Ee, hattımızda Niyazi Küçük var.
Sessiz ol.
Tekrardan. Niyazi Küçük.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Niyazi Küçük.
İnanamıyorum.
Geldi. Geldi.
Oğlum bu ne?
Dur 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 dur.
Senin ananı sikeyim.
Biz biz buna K F F M şansı diyoruz.
Oğlum, Lan.
evet, teşekkürler.
A F M'in götünü siktir.
Ananı sikeyim.
Ekrem değil, F M, F M, Ekrem Küçük.
İşte bu. Niyazi'yi götten sikiyorum, işte bu.
Uzun zamandır böyle bir vuruş yapmıyorduk.
İşte bu. İşte bu amına koyayım. Niyazi'yi götten sikiyorum beyler. İşte bu.
Sik amına koyayım, gel sik. Gel.
Oğlum kelebek geldi, kelebek. Bak ikidir bundan kelebek çıkartıyorum.
Ama ben ne dedim sana?
Am
Am.
Oğlum çok iyi geldi. Bu sefer çok iyi geldi beyler.
Oğlum bayağı iyi amına koyayım.
Kaç bin dolardı?
Yani biraz ha?
bin üç yüz.
Kaç bin dolardı?
bin üç yüz seksen.
Ananı götünden sikeyim.
seksen.
Heyecan yaptım. Abi o zaman benim bıçağı bir değiş.
Amına koyayım ya. Oğlum lan şunun var ya F N'si gelse Oğlum F N'si gelse bu da güzel bu arada, parası çok iyi.
geldi bir de ya.
F N'si gelse var ya ananı sikeyim ya.